Merhaba arkadaşlar. Temel İnşaatı dersi kapsamında arazi deneylerine devam ediyoruz. CPT deneyini bitirdik. Bir de diğer deneylere bakalım. CPT deneyinden sonra en çok karşılaşacağımız deney türü CPT. Yani uygulamada da bu çok yapılan bir deney. Koni penetrasyon deneyi. Hatırlarsanız CPT deneyi kum zeminler için geliştirilmiş, yani granül zeminler için geliştirilmiş bir deney diye bahsetmiştik. Ve kil zeminlerde elde edilen bir takım bağıntılardan da bahsettik. Ama bunların çok zayıf bağıntılar olduğundan söz ettik. Şimdi kil zeminler için, özellikle yumuşak kil zeminler için CPT deneyini yapmak pek mümkün olmuyor. Çünkü şöyle düşünün, 63,5 kilogram bir ağırlık düşürüyorduk. İşte 30 santimetre girmesi için. Bu yumuşak kil zeminde böyle bir şey yaptığınız zaman ilk vuruşta daha o sondayı siz zemine batırırsınız. Hatta sonda kendi ağırlığıyla batar. Dolayısıyla zeminin direnci hakkında pek bir şey öğrenemeyiz. Bunun yerine CPT, koni penetrasyon deneyi diye bir deney geliştirilmiş. Bu nerede geliştiriliyor? Daha çok bu Hollanda, Belçika, Lüksemburg gibi ülkelerde ana karanın deniz seviyesi, ana kara rakımının deniz seviyesinin altında olduğu ve yumuşak kil zemine sahip ülkelerde CPT deneyinden pek bir sonuç alamıyorlar. Onun yerine daha farklı bir deney üzerine çalışıyorlar. Bu da CPT. Nerede kullanılıyor? Yumuşak kil, silt, ince orta kum tabakalarında kullanılabilen bir deney. Bunun da bir standardı var. ASTM 3441. Burada zemine sonda çakmıyorsunuz. Bunun yerine konik bir ucu zemine ittiriyorsunuz. İttirdiğiniz takdirde yine bir dirençle karşılaşıyorsunuz ama bu sefer daha yumuşak bir zeminde ilerleyebiliyorsunuz. Neymiş? Toplam koni direnci. Bir direnç ölçmemiz gerekiyormuş demek ki. Koni çevre alanını da meydana gelen sürtünme ve ucunda meydana gelen basınca göre ölçülür. Yani bir ucunda bir direnç ölçüyoruz koninin, bir de çevresinde bir direnç ölçüyoruz. Şimdi şöyle bir baktığınız zaman kesitte işte farklı zemin tabakaları var. Farklı zemin tabakalarında özel bir bunun Özel olarak, yani sondajdan daha farklı, SPT'nin öyle bir avantajı vardı. Sondaj makinesiyle kullanabiliyorduk. Bunun makinesi özel, yani sondaj makinesine bağlı değil. Kendiliğinden bir özel CPT makinesi olması gerekiyor. Böyle yumuşak kum zeminde, kil zeminde, gevşek kum zeminde ilerleyerek direnç ölçüyoruz. Şu resimde gördüğünüz konik uç, şöyle bakacak olursak, bunun zemine ilerlemesi. Şunun ucuna takılıyor. Şu tijin ucuna takılıyor. Şöyle geliyor bu. Şöyle diyelim. Ve daha sonra şurada gördüğünüz gibi makinenin altından, kamyonetin altından zemine doğru, aşağıya doğru itiliyor. İttirdiğiniz zaman direnç ölçüyorsunuz. Ve bu direnci bakın şurada biraz daha şurada görülüyor. İlerlerken işte kaydettiği dirençler, çevre direnci olabilir. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama uç direnci olabilir. Bunları bir kere bakın anında ne yapıyoruz? Deney datasını elde ediyoruz. Aşağıda ne var ne yok elde ediyoruz. Burada da notlar alabilirsiniz. Hangi metrede ne ile karşılaşıldığına dair. Bu şekilde deney yapılıyor. Sürtünme direnci ve uç direnci ve derinliği kaydediyoruz. Bazı durumlarda tabii farklı olanlar da var. Boşluk suyu basıncını kaydedenler de var. Sismik koni deniyor buna. Bu çok yaygın değil ama bu da oldukça faydalı bir deney düzeneği. Şimdi farklı, en az 5 farklı çeşidi bulunmaktadır demişiz. İşte ben biraz önce söylediğim mekanik, elektronik, elektronik piezo, sismik koni. Bunlarda elektronik piezoda da boşluk suyu basıncı ölçülüyor. Sismik konide kayma dalgası hızı ölçümü de yapılıyor ve dolayısıyla dinamik parametreler hesaplanabiliyor. Mekanik koni zemine ittirilirken her 20 santimetrede bir direnç ölçülüyor. Biraz bu SPT gibi, yani sürekli ölçmüyor. Bunun yerine şu ikincisi elektronik koni günümüzde daha sık kullanılan tipi. Diğerleriyle de işte dediğim gibi diğer şu ikisiyle de karşılaşılabilir. Verilerin kullanışı aynı SPT'de olduğu gibi bir kere bir veri elde ettikten sonra şurada bakın derinlikle göstermiş. Şurası uç direncini veriyor. Burası sürtünmeyi veriyor. Derinlikler.
Şimdi baktığınız zaman tabii ikisi birbirine paralel yani gidiyor. Bakın aynı derinlikte işte azalmış. Burada da biraz azalmış direnç. Sonra bakıyorsunuz bir miktar burada artmış. Burada da bir artış var. Ama tabii değerler farklı. Bakın burada 200 kilopascal, 400 kilopascal gibi uç direncinde 5, pardon burası 2500 olsa şurası da işte demek ki 2000'ler civarında falan. Şuraya bakın. Buradaki büyük bir artış var. Demek ki burada sağlam bir zemine giriyor. Burada da bakın uç direnci şu noktada bir dirençle karşılaşmış. Onun dışında bir direnç yok. Burada sürtünme, şurada sürtünme direnci fazlalaşmış. Bunların birbirine oranından, yani sürtünmenin uç direncine oranından sürtünme oranı dediğimiz bir değer elde ediyoruz. Bir sayı elde ediyoruz. Kohezyonlu zeminlerde yüksek, kohezyonsuz zeminlerde düşük değerler alınmış. Bu CPT verilerinde yani sürtünmeyi ve uç direncini ve sürtünme oranını yine ampirik bir takım datalar, bağıntılarda kullanabiliyoruz. Mesela SPT'den hatırlayın bir ne vardı? Relatif sıkılık vardı. İşte burada da var bakın. Ne lazım relatif sıkılığı hesaplamak için? Demek ki koni penetrasyonda QC lazım. Yine efektif bir gerilmeyi hesaplamam lazım. Bir başka çalışma aşırı konsolidasyon oranına bağlı. Başka gene QC'yi istemiş bakın. Yine burada PA var. Atmosferik basınç 100 kilopascal. Robertson and Campanella'nın 1983'te koni uç direnci ve düşey efektif gerilme ile bağıntılı relatif sıkılık değerlerini vermiş. Dolayısıyla sizin uç direnciniz bir noktada neyse buradan gelip işte efektif gerilmeniz neyse işte 200 kilopaskalsa şurada falan bir yerlerde kestirip neymiş %80-90 arasında bir DR sıkılık elde edebiliriz demiş. Bunlar kullanabileceğimiz çeşitli bağıntılar. Başka ne vardı? Phi ve C vardı kayma mukavemeti parametreleri. Yine Phi'yi bulabilmek için efektif kayma mukavemeti açısına QC'ye ihtiyacımız var. Buradan yerine koyduğumuz zaman Phi'yi bulabiliyoruz. CU killerde dirençsiz kohezyon değerini bulmak için yine QC'yi kullanarak bulabiliyorum. Burada bir takım dönüşümler var. Elektronik koni ve mekanik konide. Bunları yaparaktan CU'yu hesaplayabiliyorum. Elektronik konide direkt FC'yi alıyorum. Mekanik konide 1.26'ya bölüyorum FC'yi.
Ön konsolidasyon basıncını bulabilirim. Killerde yapıyoruz ya. Killerde yaptığımız için ön konsolidasyon basıncı ve aşırı konsolidasyon oranı buralarda önemli. Ön konsolidasyon basıncını yine konsolidasyon deneyinden buluyorduk, hatırlıyorsunuz. Ama bakın burada yaklaşık olarak QC'ye bağlı olarak bulabilirim. Aşırı konsolidasyon oranı yine QC'ye bağlı olarak bulabilirim. Sürtünme oranı demiştik. Sürtünme oranına bağlı olarak da <clears throat> ve sürtünme oranı ve konik uç direncine bağlı olarak neyi bulabilirmişiz? Zemin sınıfını bulabilirmişiz. Burada tabi dikkat ettiyseniz anlatırken bir koniyi zemine doğru itiyoruz dedik. Hiç numune almıyoruz burada. Dolayısıyla SPT'de numune alıyorduk mesela. Bir derinlikte SPT'yi yapıyorduk. O kaşığı çıkartıyorduk. İçindeki numuneyi de alıyorduk. Bir sınıflandırma deneyine tabi tutabiliyorduk. Ama burada öyle bir şey yok. Dolayısıyla numune almadığımız için zaten en büyük dezavantajlarından bir tanesi bu. Sadece dirence göre işte bir takım yaklaşım değerlerde işte aşağıda kum var, kumlu kil var falan diyebilirsiniz. Ya da yine aynı noktanın hemen yanında bir sondaj yapıp numune alıp daha işi sağlama bağlayabilirsiniz. Şimdi hangisini seçeceğiz peki? Tabii hangisi elinizde varsa öncelikle, ama tabii yumuşak kilde SPT yapmanın bir anlamı da yok. Ama ne var? SPT deneyine karşı CPT'nin avantajları: sürekli veri alıyorsunuz, daha güvenilir. Çünkü elektronik, yani bir insan müdahalesi yok. Boşluk suyu basınçları, insan müdahalesi yok derken SPT deneyinde bir sondör, bir teknisyen yapıyordu, hatırlarsınız. Yani o makaranın sarılması, boşaltılması falan teknisyenin elinde. Dolayısıyla onun bir periyodik hareket olması lazım ve eşit olması lazım. Otomatik SPT haricinde. Otomatik SPT makinaydı zaten. Ama işin içine insan faktörü girince hatalar olabiliyor. Boşluk suyu basıncı ölçülüyor. Dinamik parametreler bulunabiliyor CPT'de. Bu artı avantaj bunlar. Ama SPT deneyine karşı en büyük dezavantaj söylediğim gibi numune alamıyoruz. Yüksek taş çakıl içeriğine sahip zeminlerde güvenilir değil. Zaten bu tür zeminlerde ilerleyemiyor. Ucu kırılır genellikle. Yapmamak gerekiyor. CPT deneyi için özel araç ve özel kuyu gerekiyor. Diğer deneyler, bunlar daha az öneme sahip ya da daha az karşılaşılacak deneyler. Piyasada gene bulunuyor. Presiyometre deneyi hariç. O da çok yapılan bir deney. Veyn kesme deneyi yine killer için geliştirilmiş. Yine İskandinavya deniz killeri için geliştirilen bir deney.
Metal kanatlı bir Veyn aleti zemine itilerek tork uygulanıyor. Bunun benzerini zemin mekaniğinde de laboratuvarda görmüştük. Buradan da drenajsız kohezyonunu ölçüyoruz. Yani kayma mukavemetini ölçebiliyoruz. Bir sondaj kuyusunda Veyn deneyi yapılabilir. Ama çok da derine inmez bu. Örselenmeyi minimum seviyede tutmak için kanatları oldukça incedir. Dolayısıyla yumuşak ve orta kohezyonlu zeminlerde yapılabilir. Deney hızlı yapıldığında sonuçta ölçülen drenajsız kohezyon mukavemettir. CU'dur. Yani şu. Deney şu ince kanatlar bu şekilde şöyle birbirine dik ve işte farklı tipleri mevcut. Neyi ölçüyormuşuz? Drenajsız kohezyon. Neyin neye oranı? T'nin K'ya oranı. T ne? Moment. Tork. K kanatlı kesici çapı ve yüksekliğine bağlı bir katsayı şu şekilde hesaplanıyor. Buradan uyguladığınız zaman CU'yu herhangi bir derinlikte hesaplayabiliyorsunuz. Devam edelim. Veyn kesme deneyinde işte bir takım düzeltmeler <clears throat> yapılabiliyor ve buradan yine daha önceden söylediğim şekliyle işte ön konsolidasyon, aşırı konsolidasyon oranları hesaplanabiliyor. Buradan baktığınız gibi. Presiyometre deneyi. Presiyometre deneyi de son zamanlarda yaygın olarak yapılmakta. Menard tarafından 1954'te sanırım Louis Menard'ın doktora teziydi bu. ASTM 4719 la standartlaştırılmış. Bizdeki standardı da Türk standartları, onun çevirisi bu şekilde. Daha önceden açılmış bir sondaj kuyusuna şişebilen, bu daha farklı bir deney türü aslında biraz önce gördüklerinizden. Şişebilen silindirik bir probun yerleştirilmesi ve probun ışınsal yönde genleşmesine bağlı olarak ölçüm yapılması. Hacim ve basınç değerleri ölçülerek zeminin arazide maruz kaldığı gerilme değeri, sıkışma değeri, mukavemet değerleri hesaplanmakta. Sıkışma ve yanal gerilmeler ölçülmekte. Oturma analizleri ve kazık taşıma kapasitelerinde bunlar genellikle kullanılıyor. Presyometrik deformasyon modülü EP ve limit basınç PL değerlerine ulaşılmakta. Neymiş? En büyük problemi şu belki. Çünkü deneyimli bir personel gerektirmekte. Şimdi deneyi şöyle bakacak olursak, deneyin kullanılan Şeyler, cihazlar bunlar. Şimdi burada tabii size basınç için bir tüp gerekiyor. Basınç içine vereceğiniz gazla ilgili. İşte burada basınç ölçerler var, ayarlar var, ayar düğmeleri bu cihazın üzerinde. Ve bir özel kuyu açıyorsunuz bunun için ve şurada aşağıya bunu indiriyorsunuz. Şimdi herhangi bir derinlikte bu üç parçadan oluşuyor. Birincisi iki parçadan oluşuyor aslında. Şu, bu koruyucu hücre dediğimiz iki tane koruyucu şişen hücre var. Ortadaki hücre ölçümü yapan hücre. Bunun içine gazı verdiğiniz zaman, şuradan gazı verdiğiniz zaman buraya işte geliyor. Bu şişiyor. Yan alt tarafı hepsi şişiyor. Ve sabit duruyor. Tabii şunların şişmesi, alttakinin üsttekinin şişmesi bunu sabit tutuyor burada. Yana doğru şişiyor. Yana doğru şiştiği zaman şurada bakın biraz daha şöyle göstereyim. Pardon. Şurası ölçüm yaptığımız kısım. Bir dirençle karşılaşıyor şişerken zeminde. Değil mi? Zemin bir direnç gösteriyor. İşte bunu ölçüyoruz. Basınç ve boşluk hacmi, toplam boşluk hacmi. Bu şekilde bir ölçüm yapıyoruz. Ve buradan presyometrik modülü hesaplıyoruz. EP'yi hesaplıyoruz. EP'yi de işte bir takım hesaplarda yine bir önce SPT, CPT olduğu gibi bir takım korelasyonlarda kullanabiliyoruz. Yani burada biraz daha başka bir markanın presyometre cihazı var. Şu işte indirdiğimiz sonda. Bunlar yine hücreler. CPT zemin mukavemetini verirken presyometre sıkışabilirlik hakkında bize bilgi veriyor. Bakın presyometrik limit basınçtan ön konsolidasyon basıncını bulabiliyorum. Ve yine Limit basınçtan ve başlangıç basıncından CU'yu ulaşabiliyorum. Presyometrik modülle neyi bulabiliyormuşum? Presyometrik modülü nasıl bulabiliyorum? Bakın N60'a bağlı olarak da presyometrik modülü elde edebiliyorum. N60 varsa elinizde presyometrik modülü de elde edebiliriz. Ama dediğim gibi bunlar çok güçlü bağıntılar değil. Yani presyometre deneyini yapmadan CPT deneyiyle presyometrik modülde bulunabiliyormuş. Arazi deneyleri. Dolayısıyla elinizde deney varsa CPT deneyi dediğim gibi genellikle yapılan, oradan farklı parametrelere geçmek mümkün ya da yapabiliyorsanız presyometre deneyi yapmak gerekiyor. Özellikle isnat duvarlarında faydalı, isnat duvarların yanal basınçları hesaplamak için ya da kazıklarda daha önce söylediğim gibi gelen basınçları hesaplamada faydalı bir deney. Bunun benzeri bir deneyi Silvano Marchetti diye bir tarafından geliştirilen dilatometre deneyi. Benzer mantıkta çalışıyor ama bu daha ince bir levha. İşte boyutları burada var. Yine metal bir levha şişirilerek zeminde zemine 0.05 mm girmesi için gerekli basınç değeri ölçülüyor. Her derinlikte deney yapılarak işte 1-2 dakika sürüyormuş. 150-300 mm derine inir. Her 150-300 mm'de bir deney tekrar edilebilir. Yanal gerilme ve sıkışma ölçülmekte. Dilatometre şu. Şimdi bir küreye benziyor bakın. Şu yan görünüşü şu şekilde ince olduğu için bu zemine girebiliyor. Zemine ittiriyorsunuz. Şişen hücre dediğimiz yerde şurası. Şu kısım metal. Dedik ya 1,5 mm şişmesi için. Üst taraftan yüzeyden gaz veriyorsunuz. Ayarlar burada. Basınç ayarları. Ve yine aynı CPT'de olduğu gibi zemine iterken bakın şurada görülüyor. Şu şekilde ucu. Bunu zemine ittiriyorsunuz. Aşağıya doğru ittiriyorsunuz. Son deney Becker penetrasyon deneyi. Ne dedik? Büyük oranda çakıl ve iri taş içeren malzemeler zeminler için kullanılmakta. Mekanizma aynı SPT'ye benziyor. Bu sefer 135-200 mm çapında çift kaplamalı bir çelik boru zemine çakılmakta. Çelik borunun 300 mm ilerlemesi için gerekli vuruş sayısı bu Becker penetrasyon sayısı diye geçer. SPTN ile korelasyonlar mevcut. O da şöyle.
SPT'den biraz daha makinesi tabi büyük. Çünkü aşağıda daha büyük çakıl, kum, çakıl ve taşlar olduğu için o tür yerlerde işte bu çift kaplamalı borular şurada görülmekte ve parçalanan malzeme de hava basıncıyla yüzeye çıkartılmakta. Bu deneylerin bir karşılaştırılması arkadaşlar. İşte deney cihazın yapısı, yapılabilirlik, sürekli profil nokta alınabiliyor mu, yorumlama, uygun zeminler, yaygınlık, geliştirilebilirlik gibi şöyle bir özet var. Şimdi özetleyecek olursak deney programların sonucunda dediğimiz gibi çok veri elde ediyoruz. Ama gerçek zemin profili her zaman daha karmaşık. Onun için ilk aşamada tek boyutlu bir zemin profili, hatta iki boyutlu diyelim. Bir zemin profiliyle başlıyoruz. Yani tek boyutlu derken şu şekilde çiziyoruz. Bunu hep söyledik. Basit bir zemin profili birçok verinin harmanlanması ve mühendisin tecrübesine bağlı. Tecrübe ise arazi ve laboratuvar deneylerindeki mantığın anlaşılmasıyla, tecrübenin iyi olması arazi ve laboratuvar deneylerindeki mantığın anlaşılmasına bağlı. Dolayısıyla her bir proje için ayrı bir deney programı gerekiyor. Araştırma öncesi mutlaka bir literatür taraması yapmanız gerekiyor. Daha sonra arazide sondaj, arazi deneyi, numune alma gerçekleştireceksiniz. Numuneler üzerinde hangi laboratuvar deneyleri yapılacağını gerçekleştireceksiniz. Karar vereceksiniz. Arazi deneylerinin numune alamadığınız yerlerde, özellikle laboratuvara numune götüremediğiniz yerlerde arazi deneylerini daha çok tercih edeceğiz tabii ki. Ve analizler dikkatli bir şekilde yapılmalı. Birçok belirsizlik mevcut bu işi yaparken. Hem arazide hem laboratuvarda bir takım hatalar var. Dolayısıyla numune sayısını artarak bunu azaltabilirsiniz. Ancak tamamen de ortadan neymiş bu kalkmıyormuş. Maliyet daha önce de söylediğim gibi belli bir değeri aşmamak kaydıyla bu yapının önemine bağlı olarak, zeminin türüne bağlı olarak bunu hesaplamak gerekiyor. Bu da dediğimiz gibi tecrübeyle olması gereken şeyler. Evet, deneyler burada bitiyor. Önümüzdeki dersler artık tasarıma geçiyoruz. Burada bir ara verelim.